Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yormadan, hamur yoğurmadan çıtır çıtır çok lezzetli bir lahmacun tarifiyle geldim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden tarifimin detaylarına geçelim. Tarifim için bir kilo kıyma kullandım. iki üç diş sarımsak, dört beş adet yeşil sivri biber, bir tutam maydanoz, iki adet soğan, üç adet orta boy domates kullandım. Robottan geçiriyorum bütün sebzeleri. Kalan sebzeleri de üzerine ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Domates ve biber karışık salça kullandım. Sebzelerle birlikte robottan geçirdikten sonra salçayı kıymamın üzerine ilave ediyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Kırmızı pul biber, karabiber, kırmızı toz biber, kimyon, bir su bardağı zeytinyağı ilave ettim. Arzuya göre sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bütün malzemeleri güzelce yoğuracağım. Bu malzemelerden beş adet lahmacun yaptım fırın tepsisiyle. Size çok gelirse yarı tarifte uygulayabilirsiniz. Evet, iç harcım hazır. Daha lezzetli olması için iki üç saatte bekletebilirsiniz. Bir adet yufkayı yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Arasına sürmek için yüz gram tereyağı erittim ve üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Fırça yardımı ile yufkanın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yağımızı beş adet yufkaya yetecek şekilde kullanalım. Kenar kısımlarını iç kısma doğru katlayalım.
Üzerine yapmış olduğumuz iç harcından ilave edelim. İç harcımızı da yine beş adet yufkaya yetecek şekilde kullanalım. Birinci tepsimiz hazır. İkinci tepsimizi hazırlayalım. Yufkamızı fırın tepsisine yaydıktan sonra üzerine yine tereyağını ilave edelim ve fırça yardımıyla sürelim. Kalan kısımları iç kısma doğru katlayalım. Gerçekten orijinal e, lahmacun lezzetini aratmayacak bir lezzet oldu. Çıtır çıtır. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Üzerine iç harcımızdan ilave edip yayalım. El ile yaymak biraz bana zor geldi. Kaşık yardımıyla daha kolay bir şekilde e, yayıldı. Evet, burada pes ediyorum ve e, kaşık yardımıyla yayıyorum. Bu şekilde daha kolay yayılıyormuş. Hazırlamış olduğumuz lahmacunları iki yüz derecelik fırında alt kısımda pişirelim. Evet, lahmacunumuz pişti. Gerçekten çıtır çıtır çok güzel bir lezzet oldu.
Umarım tarifimi beğenmiştirsiniz. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.